Evet, şimdi yanımda bir adet bardak içinde su ve bir çay kaşığı,
Hı hı.
bir de örtü. Şimdi herkes elleyebilir. Gerçek yani zaten.
Kontrol edelim. Buyurun Nurşen Hanım. Tamam. Islanmış.
Yani ıslanmasına hiç ona gerek yok.
Biraz ıslak. Tamam.
Bir adet kaşık.
Tamam. Tamam. Gördük.
Şimdi herkes karıştırsın suyun olduğu belli olduğu için.
Hı. Hı. Evet. Su var içinde. Tamam.
Evet. Şimdi bunu dedemle yapacağım. İlk önce bardağı ortaya koyuyorum. Ve örtüyü üstüne kapatıyorum.
Tamam.
Bunu sihirli güçlerimle içeceğim. Hiç örtüyü ellemeden.
Vay be. Çok enteresan.
İçtim.
Ciddi mi? Görebilir miyiz?
Bakabilirsiniz.
Bakalım. Bakalım.
Ama ben örtüyü elimi değdirmemem lazım.
Biz mi açalım?
Bakın.
Nurşen. Ee,